Bir tane karma röportajımız var.
Dünyada sanki dünya çok iyiydi.
Dırırıt.
Dünya çok iyiydi adamın.
Lan oğlum 500 sana bizden ileri, 500 lira ileri. 500 lira bizden ileri. Sen git yürü.
Ben senin baban.
Ben 73 yaşındayım.
Ben 74'üm. Gel. Bana lan niye diyorsun?
Git yürü git.
Şerefsiz herif.
Anana bırak. Buna koyarım sen.
Aman dayı.
Orospu çocuğu.
Tamam dayı.
Pezevenk konuşuyoruz burada. Çenesini falan şeyim de aldı dikkatim. Neyse biraz da başka.
Tamam dayı, eyvallah eyvallah, sağ ol.
Peki asgari ücret yeterli mi sizce?
Ben emekliyim. Yorgana göre ayağımı uzatıyorum. Yorgana göre yiyor. Karı koca çalışıyor. Karının aldığı kendine yetiyor. Kocanın aldığı ancak kadınlar idare
Demek ki o zaman bir kişinin maaşı bir kişiye yetiyor olmuyor mu?
Tutaydılar. Biz niye kuaförlere gitmiyor? Biz niye belbellere gitmiyor?
Yani insanlar gereksiz harcama yaptığı için mi geçinemiyorlar?
Aynen öyle. Aynen. Gelsin.
Halk ekmeği 2,5 oldu.
Olsun.
Niye olsun?
Niye atıyorlar çöpe? Çalışın.
Çalışıyoruz abla. Abla çalışıyoruz. Biz çalışıyoruz.
Sizin gibiydi benim oğlum.
6 gün çalışıyorum bak. Okulu bıraktım.
Simit satıyordu, simit. Boyacılık yapıyordu.
Ben de bakkalda çalışıyorum.
Ben alay etmek yaptım seni.
Ama bu çocuklar insanlar geçinemiyoruz diyorlar ama.
İş adamı oldular. Geçin, yalan, yalan.
Neresi yalan abla?
Hepsi yalan, hepsi.
Neresi yalan? Geçinemiyoruz abla.
İnanma, inanma.
Abla ekonomi ise bize birer tane dondurma alsana.
Gel alayım gel. Gel ha burada iş yerim var gel.
Bir de kovalıyor ya.
Gidelim, gidelim. Demirini alayım da kafanıza patlar.
Adamlara soruyorsun, al demin ki sorduğun adam her şey iyi diyor. Ha sorsan şimdi ağzım bozulacak ya o adam. Acaba kıçını yıkamaya suyu var mı diyeceğim ya artık bu derecede ya.
Teşekkür ederim abicim.
Bu kadar zihniyet.
Bir dakika.
Sen neyin peşindesin? Sen neyin peşindesin?
Ne vuruyorsun sen ya?
Sen neyin peşindesin? Ortalığı karıştır bak.
Sana ne? Sana mı soracağım ben? Terbiyesize bak.
Benim hoşuma gitmeyen bir şey var. Hoşuma gitmeyen şeyi burada konuşmayın. Yürü.
Sensin terbiyesiz.
Ne yapıyorsun sen? Evet karıştırıyorum. Sen niye giriyorsun araya?
Girerim ben. Terbiyesiz.
Sen karıştırıyorsun şu anda. Şu anda. Ne yapıyorsun sen?
Zihniyeti kıt, aklı basmayan bir insan. Daha bu... Ablam sen kendini önce git de yetiştir. Bunlar bir satır kitap okumaktan aciz insanlar.
Türkiye, Türkiye ne yaptın bana Türkiye?
Haydarpaşa'nın farkı kaç? Abi bir dakika daha. Bir dakika, bir dakika.
Gelsin bak delikanlısın. Gusulün farzı kaç.
Abi ben...
Onu baban öğretmediyse ben sana bir şey diyemem.
Abi ben Nasıl doyacağım?
Hadi yürü.
Bunu bana anlatır mısın?
Böyle insanları gördükçe gerçek anlamda katılıyor. Saçmalama abi, delirme ya. Sükunetinizi, sakinliğinizi koruyun arkadaşlar. Sabır. Bak bir şey diyeyim mi? Eğer 3 sene boyunca ne bileyim işte böyle haberleri takip ederek, sokak röportajlarını takip ederek, Türkiye'deki olan siyasi olayları takip ederek sakin kalmayı başarırsan eğer şey var ya, turuncu şey atıyorlar üstlerine, kafaları falan kazıtıyorlar, dağın tepesinde om falan yapıyorlar, böyle çekiçle sikine vuruyor adam, hiçbir şey hissetmiyor, öyle bir mentalitede artık. Otomatik olarak onlara, keşişlere dönüşüyorsun yani. Vuruyorlar, hiçbir şey hissetmiyorum. Bak daha 2 gün önce mi bir gün önce mi ne %20 elektriğe, %20 doğalgaza, %50 sanayide elektriğe, doğalgaza zam geldi. Bak bir gün geçti aradan. Sikimizde mi? Bak görebiliyor musun herhangi bir etki bir şey? Gelecek, ödeyeceğiz mecbur. Kapattım, klima milima çalışmıyor yani. Tarumar olduk ama bak. Böyle yayını kapatacağım. Alacağım üstüme o turuncu kıyafetimden. Yapmaya devam edeceğim. <laughs> Hepimiz keşiş olacağız bu gidişle. AK Parti hep diyorlar ya işte AK Parti'nin hep kötü yönlerini söylüyorsun, iyi yönleri yok mu? İyi yönlerini de söyle. Söylüyorum bak iyi yönlerini. Hepimiz keşiş gibi olduk. Hiçbir şey hissetmiyoruz. Ser böyle yere köz, ateşler bilmem neler. Yürüyeyim üstünde böyle. Pıt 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 pıt. <laughs> Adaptasyon geliştirdik.
Çalış ye.
En sağ beklesin.
Eğer kusurdan haberin yoksa bu memlekette yaşamada hakkın yok.
En son hangi kitabı okudun?
Sen yol diyorsun.
Ne zaman kitap okudun? Ne zaman kitap okudun? Ne zaman kitap okudun? En son ne kitabı okudun? Hangi kitap okudun en son kardeşim?
Bak ben kural normal.
Ne?
Ben tercüman yapıyorum. Ben kurallar normal.
Nerelisin sen?
Hayır, en son hangi kitabı okudun
Hangi kitabı okudun? Hangi gün gazete okudun en son kardeşim?
Ben mi?
Ha.
Erdoğan.
Nasıl Erdoğan diyorsun?
Bir dakika.
Selamun aleyküm. Hayırlı günler dilerim.
Sen okumaya devam et.
Ben sana
Sen Alman halkı gibi bir halk mısın?
Olmadı mı ne olabilir?
Tartışmanın içinde
Üretim şart. Niye bu kadar içeride anlıyorsun? Bugün Konya'yla...
Hocam, dağlar taşlar bomboş. Bak dağlar taşlar bomboş.
Sen elektriği
Bunun hükümetle alakası yok.
Niye verdin?
Her şeyin başka. Sen öyle
Elektriği şartı niye verdin?
Zaten gibi zıplarken ben de sana söylemek zorundayım.
Emekli misin?
Emekliyim.
Kaç para alıyorsun?
2900.
Peki. Daireni de kira oğluna verdim. Oturayım.
Kiram yok. Evim yok.
Kira olduğunu kabul et.
Ha, peki ne yiyeceğim?
Sana soruyorum işte.
Ya ben
soruyorum ben.
Ben bok mu yiyeceğim?
3 milyar değil mi?
2900 verdim ha.
Kira veriyor.
İşte.
500 doğalgaza verdin mi?
Ya ben bu
500 doğalgaz mı? Ah ah, eski iyi günler. Bundan yaklaşık 9 ay öncesi.
Doğalgaz faturası 500. Şimdi 1,5-2'den aşağı kurtarabilirsen kurtar götünü. Hadi bakalım.
Fatura yatırmışım. Diyorum benim
Peki ne yiyeceksin, ne yiyeceksin onu söyle. Ekmeğe ne vereceksin? Yani pirzolayı bırak. Ekmeğe, sade kuru ekmeğe ne vereceksin onu söyle bana.
Ya ekmek bulabilsem.
Ben de emekliyim. 3 milyar 200 alıyorum. 2 600 alıyordum. Bundan iyiydi. Niye? Makarnayı 1700 alıyordum.
Abi de öyle diyor zaten. Aynı fikirdesin.
Ben de aynı fikirde söylüyorum.
Peki bak.
Susayım dedim ama.
Makarnayı 1 milyar. Bak.
Bu abi bilir bak. 20 gençlerden tartışma 20 sene evvel ki bak ben belediyede emekliyim. Belediye bak aynen. İskiden emekliyim vallahi. İskiden emekliyim ben. 20 sene evvel affedersin biz cenabet gezci olduk. Tayyip Erdoğan belediye başkanı olmadan evvel. Sular akmıyordu. Evet özür dilerim. Gerçeği konuşuyorum ben. Heh. Vallahi temin abdest alıyordum.
Ama artık bitti diyorlar.
Nasıl bitti abi?
Yeni isimler gelsin diyorlar. Anladınız mı?
Kim gelsin?
20 sene önce söylediklerin doğru.
Alene Tilki mi gelsin?
Ben bu kutlu davaya başımı koyarım. Desteklerim. Biliyorum ki benim arkamdan gelecek milyonlar var. Başta Erlik ve İbo olmak üzere. Aleyna Tilki meselesinde biz bu yolda canımızı ortaya koyarız. Aleyna Tilki gelecek mi? Şehir şehir, köy köy, kasaba kasaba, daire daire gezerim. Aleyna babaya oy toplarım. Derim ki kurtuluş. Kurtuluş bu babada. Herkes buna oy verecek. Yeter ki biri he desin. Aleyna Tilki Cumhurbaşkanı adayı olsun. <laughs> Kefenimi giydim bile Orhun abi hoş geldin. Hemen hazırlanın oğlum.
Herkes
Bağları söyleye söyleye Türkiye turu. 81 günde 81 şehir ismi de hazır. Otobüsü de yaptırırız hemen. Aleyna Tilki'den böyle bir poz otobüsün üstüne bastırırız. Klip çekimi falan da yapılır arada. Şarkısını da kendi yapar. Deriz ki bak adaylık, sanatçılık, işte şarkı, klip, cart curt bunları yapan ülkeye neler yapmaz. Ey yavrum ey. Pembe ayıcık da maskot olur. Aynen öyle. Kazandı.
Şeyini alıyor. Boş versene. Söylüyor. Kötülemek için konuşuyorlar. Boş konuşuyorlar. O konuşanlar, o hele bir Z kuşağı mıdır ne cehennemin dibi varsa onlar bir halk değil biliyor musun? Onlar hiçbir şey yaşamamış. Sen 77, 78, 79, 80'leri yaşadık mı biz beraber? Yaşadık. Ha, o zaman bugünlere çok
artık. Bugünlere bakmamız lazım.
Sen
Tayyip Erdoğan'ın işine bak hadi bakayım. Tayyip Erdoğan yönetemez bu ülkeyi.
Sen mi
Çünkü bir halkı tabii ben de yönetirim. Niye yönetmeyeyim?
Sen kimsin de neyi yönetiyorsun ya? Neyi? Ben mi yönetiyorum?
Doldunuz artık.
Seni gidip de camilerin içinde içki içip de yalaynak. Neydi bitmiş onlar? Sen kaç yaşındasın be? 85 mi? Dedenden mi büyüksün babandan?
Dedemden.
Oğlum daha ne küçüksün daha, 65 yaşındayım ben, Allah'tan kork ya. Ben 77, 78, 79, 80'leri görmüş adamım. O kadar. Ben anarşi
Vay be. CV'ye bak, 80'leri görmüş.
Gençsin hatırlamıyorsun.
Başka bir şey alamıyorsun.
Gençsin hatırlamıyorsun. Benim tek bildiğim şey. Bak Hazreti İsa bir ölüyü canlandırdı.
Hazreti İsa ölmüş abi, ne alaka
Bak bir saniye bir dinle, lafımın sonunu bir dinle. Lafın sonunu bir dinle. Hazreti İsa bir ölüyü diriltti. Erdoğan 80 milyonu diriltti. Bunu hiçbir zaman unutma.
Bro, abim bir şehadet getir baştan, bir tazele istiyorsan. İleride senin için sıkıntı olabilir. Yanlışlıkla efendim ben gayyaya düştüm falan deme ondan sonra. Delirmiş oğlum bu insanlar. Geçenki daha fenaydı ama. Bundan bir hafta önce falan yeni. Antalya'da herhalde adamın birisi şey diyor. Allah gelse diyor Erdoğan kazanamaz. <laughs> Tövbe estağfurullah.
Ölmüş bir ülkeyi diriltti.
Sınır yok adamlarda.
Öyle bir şey var.
Ölmüş bir ülkeyi diriltti.
Abi şunu söyleyeyim.
90'da İsrail haberi olmadan var ya, bir adam çok affedersiniz kendi karısıyla yatamıyordu. İsrail haberi izni olmadan.
Delirmiş bunlar. O abi o yıllarda feci kandırmışlar. Bir şey dönmüş. Abi şey olmuş. Muhtemelen hanımefendi yani istemiyormuş yakınlaşmayı. İşte demiş hadi hanım falan. O da demiş ki İsrail izin vermiyor ya. Muhtemelen arada <laughs> böyle bir şey döndü yani. Abi senelerce böyle kandırmış. Sonra araları düzelmiş. O da tam 2002-2003'lere denk gelmiş. Böyle bir hikaye çıkmış ortalığa yani. <laughs> İsrail'den yazılı belge alman gerekiyor. Yerusalem'den böyle şeyli damgalı mamgalı.
Ya
2023'te görüşeceğiz de tamam yeterli.
O zaman yaptınız. Siz ne yaptınız o zaman? İzin mi aldınız?
İzin alıyorduk tabii.
İsrail'den izin mi aldınız abi? Eşinizle için İsrail'den izin mi alıyor? Öyle saçma.
Ben Almancıyım, hiçbir şey yapamazlar. Ben Almanya'da yaşıyorum, hiçbir şey yapamazlar hemşire. Hiçbir şey, hiçbir şey.
Almanya'yı böyle tehdit edebilir mi Trump?
Gider, her tarafı gidiyor da kimse sikine takmıyor. Hiç kimse.
Peki Almanya'da ekonomisi etkileniyor mu? Bizimki
Almanya'nın ekonomisi yok mu zaten? Ya, gariban ülke.
Adamın 10'a yakın araba fabrikası var, sanayisi var.
Türk'ün hepsi.
Hangisi
Oradaki Türklerin.
Tabii. Adamlar cari fazla verdiler bir ara bu şeyden önce, korona döneminden önce ne yapacağız bu parayı diye düşünüyorlardı ama fakir yazık. Gariban oğlum Almanya arada arkadaşlar böyle cebinizde artan bozukluk mozukluk olursa Almanya'ya gönderin de oradaki çoluk çocuk da yemek yesin. Yani.
Kimin?
Yazık.
Kimin? Türk'ün.
Mercedes.
Türk'ün eline geçti hepsi.
Hepsi bizim mi?
Türk'ün.
Yani dünyayı fethedeceğiz.
Tabii.
Hadi inşallah.
Tabii. Ben de Mercedes işçisiyim.
Ha, işçi olunca orayı almış mı oluyor?
Hayır, sahipleri Türk.
Kim abi sahibi Mercedes'in?
Sahibi Türk ya, Türk.
Kim?
Türk.
Adını biliyor musun?
Adını bilmiyorum, Türk.
Al.
Adam muhtemelen Mercedes'in buradaki fabrikasındaki müdürü falan Mercedes'in sahibi sanıyor ya. Bulaşmayın abi, yazıktır.
Diyorum Mercedes'i.
Ya, Mercedes, BMW hepsi Türk.
Opel,
Opel hepsi Türk.
Audi.
Hepsi Türk.
Helal olsun.
Hepsi Türk eline geçirmiş oraya.
Kuşatmışız her yeri diyor.
Her
Dur bakalım. Bugün biliyorsunuz bu HDP'li milletvekili yakalanmıştı. Yurt dışına kaçmaya çalışırken Edirne'de. Süleyman Soylu demiş ki sevgili Kılıçdaroğlu, sana üzücü bir haberimiz var. HDPKK'lı Semra Güzel enselendi. Güzel sahte pasaport ve AG isimli göçmen kaçakçısı ve örgüt propagandası yapan kişiyle Edirne'ye giderken MİT ve İstanbul Emniyeti'nin başarılı operasyonuyla yakalandı. Kemal Kılıçdaroğlu da cevap olarak Erdoğan'ı etiketleyip bu ilgi istiyor, al bunu ilgilen biraz demiş. Yani böyle bir meselede dahi işleri buraya getiriyorsan alacağın cevap bu işte anasını. <clears throat> Ama inşallah Kemal Kılıçdaroğlu'na serbest bırakılmalıdır falan filan diye açıklama gelmez.
tarafı kuşatmış.
İnşallah Amerika'yı
Bekliyoruz.
Müslümanlar Türk.
da kuşatacağız.
Zaten Amerika'nın yarısı Türk. Müslüman.
Orası da Türk.
Biz neymişiz be?
Tabii Müslüman. Türkse Amerika niye götünden korkuyor ki? Oradaki Müslüman ayaklanmasın diye. Ayaklanırsa ne yapar Amerika? Yok gider.
Doğru.
Amerika'nın yarıdan çoğu fazlası Türk.
Aynen doğru.
He.
300 milyonun nereden baksan 150 milyon.
Tabii tabii fazlasıyla.
200 vardır.
Fazla fazla daha fazla.
Daha mı fazla?
Daha fazla.
250 milyon Türk vardır.
Tabii Türk. Hep Türk.
Arzu ederseniz onu bir seslendirebilir miyim? Uçuyor, coşuyor, şahlanıyor. Uçuyor, coşuyor, şahlanıyor. Ekonomi, ekonomi, ekonomi. Money, money, ekonomi. Money, money, ekonomi. Hopluyor, zıplıyor, halay çekiyor.
Hepimiz böyleyiz. Çok garip gelmemek lazım.
Hopluyor, zıplıyor, halay çekiyor.
Ben de evdeyken, evde bazen kendi kendime akşamları zam gelince falan ben de böyle oluyorum oğlum.
Ekonomi, ekonomi, ekonomi. Ekonomi, ekonomi, ekonomi. Money, money, ekonomi.
Seneye biz değil mi?
İyi, çok iyi, çok çok iyi. İyi, çok iyi, çok çok iyi. Ekonomi, ekonomi, ekonomi. Ekonomi, ekonomi, ekonomi. Money, money, ekonomi.
Evet. Cevap geldi. Bunu az önce gösterdim abi. Tam bir dakika önce gösterdim. Nasıl kaçırmış olabilirsin?